Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi geceler herkese. Canlı yayına katılan olursa bu saatte hoş geldi şimdiden. Aslında bu yayını akşam saatlerde, daha erken saatlerde düşünüyordum ama yetiştiremedim. Ama yine de bilgi vermek istedim çünkü çok hem basında yer buldu hem de önümüzde bir dolunay var, Uranüslü. O sebeple ilgilendiğim de bir alan, bu konuda bilgi vermek istedim. Bununla ilgili ilk olarak üç Şubat'ta bir not paylaştım Instagram hesabımda. E, görenleriniz olmuştur. E, Santorini depremleri hakkında bilgilendirme şeklinde kısa bir nottu. E, ekranda görünüyor olması lazım şu an. E, yansıttım. E, yayın çok uzun olmayacak ve sadece depremler üzerine konuşacağım, onu söyleyeyim. E, şimdi burada yazanları kısaca bir okuyayım size. E, belki çok büyük görünmüyordur. üç Şubat'ta paylaşmıştım. E, o anki bilgilerle e, yazdım. Son yetmiş iki saat içerisinde Santorini Adası'nın kuzeydoğusundaki Amorgos Havzası'nda en büyüğü beş nokta bir olan dört yüzün üzerinde deprem gerçekleşti. Bu havzanın en önemli özelliği volkanik bir havza olması ve Tira adı ile tarihte yer eden bir volkanik aktiviteyi yaşamış olması. Ancak eldeki verilerle genel duruma baktığımda şu an için bu havzada büyük bir depreme veya ciddi bir volkanik aktiviteye ihtimal vermediğimi ifade etmek isterim. Somut veriler şu an böyle bir duruma işaret etmiyor. Bu aktivitelerin aynı yerde iki bin on bir iki bin on iki yılında yaşanan aktivitelerle ve son olarak da iki bin yirmi bir Şubat'ında Midilli'de yaşanan deprem fırtınasıyla büyük ölçüde benzer olduğunu, aktivitenin kısmi olarak tektonik yapıda olduğunu ve bu aktivitenin biraz uzun süreli olabileceğini de ihtimaller dahilinde sizlere iletmek isterim demişim. Kısaca burada bu aktivitenin uzun sürebileceğini de söylemişim ayın üçünde. Bugüne geldiğimizde dokuz Şubat itibariyle bölgede depremlerin hala sürdüğünü görüyoruz. Şimdi bu noktada benim tespitlerim neler? Astrolojik olarak elbette e, Uranüs tekareli bir dolunay. E, deprem ihtimali de tabii ki mevcut. E, bölge volkanik bir bölge. E, bu noktada da etkilenmesi biraz tehlikeli açıkçası. E, astroloji açısından böyle. Ancak ben olaya farklı bir açıdan daha bakıyorum. E, geçmişteki tecrübelerime ve araştırmalarıma da dayanarak e, işin jeolojik ve jeofizik boyutunu da ele alarak e, bölgenin e, depremselliğini, deprem durumunu e, ve deprem öncesi gözlemleri yapıyordum daha önce. Bunlara da dayanarak e, bölgede ne olup ne olmayacağına dair az çok kestirimlerde bulunmaya çalışıyorum açıkçası.
Ee, burada ifade etmeye çalıştığım şey şu olacak benim temel itibariyle. Ee, bu notta benim yazdığım en önemli ifade şu. Ee, bu aktivitenin biraz uzun süreli olabileceğini de ihtimaller dahilinde sizlere iletmek isterim demişim. Ee, bu aktivitenin uzun süreli olabilme ihtimalini nereden çıkarttım derseniz şöyle bir durum vardır. Ee, jeolojiyle veya jeofizikle, e, depremlerle e, bilim olarak ilgilenen kişiler e, az çok bilirler. E, depremler aritmetik olarak değil, logaritmik olarak büyüklük bazında artarlar. Ve dolayısıyla e, atıyorum beş büyüklüğünde bir depremin enerjisinin açığa çıkması için e, çok sayıda dört büyüklüğünde depremin olması gerekir. Ya da işte altı büyüklüğündeki bir depremden bahsediyorsak, onun enerjisinin açığa çıkmasından söz ediyorsak, e, işte çok sayıda beş büyüklüğündeki depremden veya e, büyüklüğü dörde çekersek bunlardan çok çok daha fazla dört büyüklüğünde ve civarında deprem olması gerekir. E, aktivitenin uzun sürmesini, e, sürebileceğini belirtmemin aslında temeldeki sebebi bu benim. E, yani iki bin on dokuzdan bu yana aktif gözlem yapıyorum. E, çoğu kez de deneme yanılma yoluyla buldum aslında bunları. E, yani ifade etmeye çalıştığım şey, e, Şubat ayının başından beri bu deprem aktivitesi bölgede sürüyor. E, şimdi etrafta bakıyorum, e, konuyla ilgili olan olmayan herkes bir içerik ortaya koyuyor. E, videolar dönüyor, insanlar korkutuluyor. Bir yandan e, deniz çekilmesi haberleri ortalığa çok e, dökülmeye başladı. İşte Seferihisar'da, Muğla'da, orada, burada, bugün Silivri ile ilgili birkaç şey gördüm. Mesela ki Silivri konuyla çok alakasız. Yani Marmara Denizi nere, Santorini nere? E, hal böyle olunca e, ben de kendimce bir yayın açıp e, bilgi vermek istedim size. E, çünkü benim gördüğüm durum şu. E, bu depremler hani ilk notumda da söylediğim gibi e, biraz uzun süreli olabilir. Çünkü e, burada gerçekleşen depremlerin büyüklüğü şu ana kadar e, en büyüğü yanlış hatırlamıyorsam beş nokta üçtü. E, şimdi olan depremlerin sayısına baktığımızda e, yaklaşık bin beş yüz iki bin e, civarında depremin olduğunu görüyoruz yaklaşık bir haftalık süreçte. Şöyle hatta ekranı da yansıtayım o kısmı. Sanıyorum görülüyordur. Yani bu bölgenin tamamında e, Kandilli Rasathanesi'ne de girip bakarsanız haritalar bölümünde e, son bir haftada Kandilli'nin bizim ülkemizde ve e, bu bölgede kaydettiği deprem sayısı yaklaşık iki bin beş yüz. E, bunların bir bölümü tabii ki bizim ülkemizde gerçekleşen depremler, e, ancak büyük kısmında e, depremlerin burası oluşturuyor.
Yani bu boyuttan baktığımızda e, bu kadar sayıdaki küçük depremi ki e, hani basına yansıyan işte dört büyüklüğündeki, beş büyüklüğündeki e, en fazla biz sanıyorum elli altmış depremi gördük. E, ki bunlar baktığımız zaman e, ortaya çıkan enerji bakımından e, çok büyük bir deprem enerjisi yansıtır mı? Hayır, yansıtmaz. Yani bu sebeple e, biraz önce bahsetmiş olduğum e, aritmetik logaritmik kısmı e, işin devreye giriyor. Yani e, burada depremlerin büyüklüğü çok büyük olmadığı için e, ortaya çıkacak enerji de bir anda ortaya çıkmadığı için bu enerji açığa çıkmasının zamana yayılması gibi bir durum ortaya çıkabilir. Yani bunu yaşıyor olabiliriz. Bu da şu demek olur. E, biz şimdi bu dolunayı yaşayacağımız zaman, yani ayın on ikisinde e, teknik olarak bu depremler hala sürüyor olabilir. E, Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Ama diğer yandan e, yaptığım gözlemler ve araştırmalar da devam ediyor. Özellikle bu süreci yakından takip ediyorum. Ayın birinden bu yana özellikle sıkı inceliyorum ki e, ilk başladığı gündü. E, o günden bugüne e, deprem belirtisi olabilecek birçok şeyi takip ediyorum bölgeye dair veri oluşturabilecek e, veya daha önce yaptığım gözlemlerde e, gerçekleşen depremlerde veri olarak kullandığım birçok şeyi kontrol ediyorum. E, söyleyebileceğim net şey şu, e, şu ana kadar e, özellikle ayın beşi, altısı ve yedisi, Şubat ayının beşi, altısı ve yedisinin verileri e, en önemli verileri kaydettiğim gün oldu, günler oldu. E, ama bugünlerde dahi e, büyük deprem olarak tabir edebileceğimiz, büyüklüğü yedinin üzerine çıkabilecek bir deprem oluşturacak herhangi bir deprem belirtisi ben gözlemlemedim. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Şu an itibariyle de gözlemlemiyorum. Ama tabii bu belirtiler depremden hemen önce de ortaya çıkabilir. Bu konuda bir şey diyemem. Ama ben şu ana kadar gördüklerimi e, size iletmek istiyorum. E, açıkçası bu yayını da bunun için açtım. Yani astrolojik olarak e, Uranüs T karesi elbette korkutuyor. E, ülkemizin haritasıyla da baktığımız zaman e, etkileşime giriyor. E, e, haliyle bu da birçok insanı tedirgin ediyor. Astrolog arkadaşlarımızı da tedirgin ediyor. Bunu da anlıyorum, anlayışla karşılıyorum. E, Ama bir nebze olsun e, işin jeofiziksel, jeoteknik e, boyutuyla da bakmaya çalıştığım için e, bir nebze olsun e, konuyla ilgili e, olumlu bir şey söylemek istedim kendimce. E, umuyorum da kazasız belasız e, sönümlenir gider kendi kendine.
Yine bu konuda e, söylemek istediğim başka bir şey daha var. E, yine üç Şubat'ta attığım durumda şeyden de bahsetmiştim. E, en son yani hani herkes Santorini'yi şu an konuşuyor ama e, hem Yunanistan hem de Türkiye'yi etkileyebilecek e, en önemli deprem potansiyeli bu bölgede Girit'te. E, çünkü orada Helen yayı dediğimiz tabiri caizse bir e, saatli bomba var. Yani e, bilinen en son deprem üç yüz altmış beş yılında olmuş ve Ege'nin her iki tarafında yıkmış olan bir e, faydan bahsediyoruz. E, şimdi şöyle şu haritayı alacağım. Şu an sanırım ekranda tam olarak görünüyordur. Bu harita arkadaşlar e, ülkemizin fay haritası. E, hani hep böyle televizyonlarda gördüğümüz iki üç tane şeridin geçtiği bir e, basit bir haritaya indirgenir ya. E, işte o haritanın e, detaylı versiyonlarından biri bu. E, bu haritaya da e, M T A üzerinden ulaşabilirsiniz hepiniz. Kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi bu beş, altı, yedi ve hatta sekizi de katabilirim içine kısmen. E, bu dört gün, Şubat ayındaki bu dört gün incelediğimde özellikle ülkemizin e, belli bölümlerinde hissedilir depremler olabileceğini düşünüyorum elbette. E, buralar nereler? E, yani özellikle bakarsak hani bu depremlerin yine çok büyük boyutta olacağını düşünmüyorum şu an. E, yani hissedilir boyutta kalacağını düşünüyorum. Atıyorum büyüklüğü e, beş olur gibi. Yani beş olur, beş nokta beş olur. E, şimdilik gözlemleyebildiğim kadarıyla e, bunun üzerine çıkacak bir e, deprem belirtisi görmüyorum. Bunu söyleyeyim. E, öncelikli olarak bizim ülkemizde nerelerde bu aktivite olabilir? E, yani hem iz düşüm haritalarıyla da yakınlığından dolayı özellikle e, kıyı Ege şeridimiz. E, ancak burada bir nokta daha benim dikkatimi çekiyor. Çanakkale ve e, Saros Körfezi civarı. E, çünkü o tarafta da e, bazı depreme dair emareler gördüm, gözlemledim. E, bunu ifade edebilirim. Onun dışında e, Denizli, Burdur, Isparta ve Muğla civarı. Buralarda yine küçük depremler olabilir. Yine büyüklük olarak da dediğim gibi hani beş, beş nokta beş bu civarı geçeceğini düşünmüyorum şimdilik. E, çünkü buna dair elimde somut bir e, veri ispat yok. Yani e, bunun aksini söyleyebilecek olan da ortaya bir e, iddia koyabilmesi gerekir. E, imkanım oldukça e, yine e, bu gözlemleri yapmaya, bilgi vermeye devam edeceğim. Umarım e, kaçırdığım bir şey olmaz. E, E, yani yakaladıklarım arasında da umuyorum ciddi bir şey olmaz. E, geçer gider bu aktiviteler diye e, sözlerimi tamamlamak istiyorum. Burada olan varsa ve sorusu olan varsa e, soruları alabilirim. Onun dışında söyleyecek biri varsa ve söyleyecek bir şey yoksa e, yayını da burada kapatarak e, noktalamak istiyorum. Canlıdan izleyen olduysa teşekkür ediyorum. Canlı yayından izleyen olmadıysa da e, zaten linkini paylaşacağım. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.